Tabii Cumhuriyet'in 100. yılına bizim asıl hazırladığımız en büyük sürpriz 20 senelik hedefimiz olan ve bir anlamda havacılıkta geleceğin muharebesini ifade eden, havacılıkta geleceğin muharebe dünyasında bizlerin de oyun kurucu olacağımızı ifade eden Bayraktar Kızılelma'nın, ülkemizin ilk insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma'nın ilk uçuşunu gerçekleştirmesiydi. Açıkçası bizler için 20 yıllık serüvende bizler için de bir Kızılelma yüksek bir hedefe yürümekse, ideale yürümekse ilk günden itibaren bu mücadeledeki en büyük hedefimizdi. Ve biz milletimize söz verdiğimiz tarihten, yani 2023 içinde Cumhuriyetimizin 100. yılında uçuracağız demiştik. Bir sürpriz yaparak bir ay kala 2023'e ilk uçuşunu gerçekleştirdik. Sonrasında Kızılelma geliştirme ve test faaliyetlerine devam etti. Dünya havacılık tarihine damgasını vuracak uçuşlar icra etti. Bunlardan bir tanesi yine dünya havacılık tarihine geçecek Bayraktar Akıncı ile beraber yakın formasyon, yakın kol uçuşuydu. Bu dünyada ilk defa yapıldı. Bir anlamda geleceğin muharebesine göz atmış olduk şimdiden. Çünkü biliyorsunuz artık dünyada 5. nesil insanlı savaş uçakları üretilecek en son insanlı savaş uçakları olarak bakılıyor ve bütün geleceğin özellikle yakın tarihte de yakın tarihte olan muharebelerde de dünyanın tanıklık ettiği gibi SİHA'larımız nasıl paradigma dönüşümüne yol açtıysa muharebe tarihinde, bundan sonra da havacılık muharebesinde insanlı savaş uçaklarının yerine insansız savaş uçaklarının filo otonomisiyle çalışan, yapay zeka ile donatılmış ve pilotu o tehlikelere sokmayan insansız savaş uçakları olacağı öngörülüyor. Biz de bu geleceği bir anlamda ülkemiz adına yakınlaştırmış olduk. Ve bütün dünyaya damgasını vuracak uçuşları gerçekleştirdi Kızılelma. Tabii Kızılelma'nın yanında biz dünyanın ilk SİHA gemisi olacak, kısa pistli bir uçak gemisi olan TCG Anadolu için tasarladığımız Bayraktar TB3'ü geliştirme çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi yürütüyorduk. Geçtiğimiz yakın zamanda ilk test, yer testleri ve yerden havalanıp inme testleri gerçekleştirildi. İnşallah ilk uçuşunu gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Tabii Bayraktar TB3 ve Kızılelma, TCG Anadolu'ya konuşlanacak olan Kızılelma havacılık tarihinde aslında bir devrime işaret ediyor. Nasıl ki dünyada SİHA'larla kazanılan ilk savaşı Türk orduları Karabağ'da kazandıysa, işte Bayraktar TB2'ler vesilesiyle filolar halinde uçan ve en gelişmiş hava savunma silahlarını, zırhlı araçları, tankları imha eden Bayraktar TB2'ler sayesinde dünyada muharebe paradigması değiştiyse ve dünyada da Türk orduları ilk defa SİHA'larla kazanılan ilk zafere imzasını attıysa, Bayraktar TB3 ve Kızılelma'nın kısa pistli uçak gemilerine, uçak gemimiz olan TCG Anadolu'ya konuşlanmasıyla birlikte dünya muharebe tarihinde devrim yaratacak bir çığır açmış olacak.